Kanalıma hoş geldiniz. Kış ayının gelmesiyle solan ve çiçek açmayan orkideleri yeniden canlandırabilmenin bir takım yollarını sizlere paylaşacağım. Özellikle kış ayında orkide bakımına biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kışın yeteri kadar ışık olmadığı için orkidelerin gelişimi yavaşlar. Orkide gelişimini hızlandırabilmek için sizlere doğal gübre tarifleri vereceğim. Özellikle bugün vereceğim doğal gübre orkide kök gelişimini, yaprak gelişimini hızlandırarak kısa sürede çiçek dalı çıkarmasını sağlayacak. Gübre için kahve telvesi kullanacağım. Yaklaşık olarak 20 gramlık bir kahve telvesi var elimde. Bunu boş bir şişenin içerisine koyuyorum. Diğer kullanacağımız ise yumurta kabukları. Yine yumurta kabuğunun da içerisinin temiz olması gerekiyor. Bunları ben daha önceden yıkayıp kurutmuştum. Güneşte kurutabilirsiniz. Bakın bu şekilde ufalanıyor. Şimdi biraz yumurta kabuğunu toz haline getireceğim. Yumurta kabuklarını toz haline getirdim. Şimdi yumurta kabuklarını bir şişenin içerisine koyacağım. Kahve ile karıştıracağız. Üzerine 2 litre su ekliyorum.
Kapağını kapatıp bu karışımı bir gece serin bir yerde bekleteceğim. 24 saat dinlendirdiğim gübrem artık hazır. Şimdi bu gübreyi süzeceğim. Posasından ayırmamız gerekiyor. İki farklı yöntemde kullanacağım bu hazırladığım gübreyi. Bunun için bir püskürtme kabının içerisine de yine ekliyorum. Ve şimdi sizlere nasıl uygulayacağımı göstereceğim. İlk olarak orkide yaprakları için kullanacağız. Orkide yapraklarına hem üstten hem de alttan bu gübreyi sıkıyorum. Hem kahve içerisindeki antioksidan özelliği ve yumurta içerisindeki kalsiyum birleşince orkide yapraklarının daha canlı ve sağlıklı olmasına yardımcı olacaktır. Bu işlemi uygularken mutlaka yaprak aralarına pamuk koymanız gerekiyor. Eğer benim gibi orkideleri evde büyütüyorsanız ve şu anda kış ayında olduğumuz için kesinlikle sıktıktan sonra yaprak aralarına su girmemesi gerekiyor. Yoksa yaprak aralarında biriken su orkidenin kısa sürede çürümesine sebep olabilir. İstediğiniz diğer videolarda 4 mevsim yaz mevsimi yaşayan ülkeler için dışarıya koyarsanız eğer orkide yapraklarındaki su kısa sürede buharlaşır ve yaprak aralarındaki su orkideye zarar vermez. Lütfen bu ikisi arasındaki farkı dikkat edin. Ve şimdi yaprak aralarına bu şekilde pamuklar yerleştirerek orkidemi bu suyu sıkacağım. Bütün orkidelerimi bu suyu sıktıktan sonra 30 dakika orkidemi serin bir yerde bekleteceğim. Tüm orkide yapraklarına bu işlemi uyguladıktan sonra orkidelerimi bu su ile beraber tam 30 dakika bekleteceğim.
30 dakika orkidemi beklettikten sonra şimdi ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adımda bir pamuk ile orkidenin tüm yapraklarını hem alttan hem de üstten bu şekilde sileceğiz. Ve bu yöntemde özellikle orkide yapraklarında herhangi bir hastalık ya da böceklenme varsa bu hastalık ve böceklerin de uzaklaşmasına yardımcı olacaktır. Tüm orkide yapraklarını sildim. Üçüncü adıma geçmeden önce sizlere sonuçları da göstermek istiyorum.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olarak bana destek verebilirsiniz ve videolarımı sevdiklerinize paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olabilirsiniz. Şimdi üçüncü adıma geçiyoruz. Üçüncü adımda bu hazırladığımız gübreleri direkt orkide toprağına dökme. Her bir orkide saksısına 8 ya da 9 yemek kaşığı kadar bu hazırladığım gübreden veriyorum. Bu karışımı ayda bir kere vermeniz orkideler için yeterlidir. Düzenli aralıklarla bu karışımı verirseniz orkideniz kısa sürede birçok yeni çiçek dalı çıkaracaktır. Sizlerle orkidemin nasıl çiçek dalı çıkardığını da göstermek istiyorum.
Sizlerle orkidelerimin aylar içerisindeki gelişimlerini paylaşıyorum. Orkideler bu vermiş olduğum gübreler sonucunda hızlı bir şekilde bol bol yeni çiçek dalları çıkardı. Gördüğünüz üzere sadece bir tane değil, birden fazla orkide çiçek dalı çıkarabiliyor. Özellikle şu anda kış ayında olduğumuz için mutlaka orkidelerinizi bol ışık alan ve pencereye yakın bir yere de konumlandırın. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.